Evet arkadaşlar, sizlerle bugün Sakarya Kaynarca yöremize ait dartılı keşkeğimizi yapıyoruz. Malzemelerimiz: dün akşamdan ıslanmış buğday, yarım tavuk, bir çay bardağı sıvı yağ, tuz, üzeri için dartı. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Sırada tavuğumuz var arkadaşlar. Şimdi sıvı yağımızı döküyoruz. Tuzumuzu arkadaşlar, yemeğimizi pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, keşkeğimiz pişti. Tavuğun içinden kemiklerimizi çıkarttık. Şimdi övmeye başlıyoruz. Keşkeğimiz yemeğe hazır, afiyet olsun.